Hiç kalabalık bir odada, görünmez bir camın arkasından hayatı izlediğinizi hissettiniz mi? Çoğu insan depresyonu sadece çok üzülmek sanır. Oysa üzüntü insani bir duygudur, canlıdır. Ağlarsınız, bağırırsınız, rahatlarsınız. Ama depresyon sessizdir. Psikolojide buna anhedoni denir. Renklerin solması, tatların kaybolması, Kierkegaard'ın dediği gibi ölümcül hastalık, umutsuzluk. Dünya dönmeye devam eder ama siz o soğuk boşlukta asılı kalırsınız. Bu görünmez düşmanı tarif etmek zordur. Ta ki J K. Rowling onu bir canavara dönüştürene kadar. Ruh emiciler. Onları korkunç yapan şey dişleri veya pençeleri değildir. Onlar ortama girdiğinde ışıklar söner, sular buz tutar. Ve o an daha önce hissettiğiniz tüm mutlulukları unutursunuz. Rowling bu yaratıkları kendi majör depresyon tecrübelerine dayanarak yarattı. Kitapta şöyle tarif edilir: dünyadaki tüm neşeyi emmek için buradalar. Ruhunuzu çekerler, geriye sadece nefes alan boş bir kabuk bırakırlar. Ama o tren sahnesinde dikkat çekici bir detay daha vardır. Ruh emici odaya girdiğinde Ron ve Hermione sadece üşürler ama bayılmazlar. Yere yığılan o korkunç çığlıkları duyan tek kişi Harry'dir. Peki neden? Harry onlardan daha mı zayıftır? Asla. Lupin bunu şöyle açıklar. Bu senin zayıflığınla ilgili değil Harry. Bu senin geçmişinde diğerlerinden daha korkunç şeyler yaşamanla ilgili. Ruh emiciler bizi en kötü anılarımızla baş başa bırakır. Depresyon da böyledir. Sizi yıkan şey iradesizliğiniz değil, sırt çantanızda taşıdığınız o görünmeyen taşların başkalarından daha ağır olmasıdır. Peki ya savaşacak gücünüz hiç kalmadıysa? Harry'nin vaftiz babası Sirius Black'i düşünün. Ruh emicilerin başkenti Azkaban'da tam on iki yıl kaldı. Asası yoktu. Mutlu bir anısı yoktu. Bir patronus yapması imkansızdı. Buna rağmen delirmeyi nasıl reddetti? Kitapta bunu şöyle açıklar. Masum olduğumu biliyordum. Bu mutlu bir düşünce değildi. Hayır. Ama gerçekti. Beni korumaya yetti. Bazen depresyon o kadar ağırdır ki ışığı yakamazsınız. İşte o anlarda Harry gibi savaşmak zorunda değilsiniz. Sadece Sirius gibi tek bir gerçeğe tutunup fırtınanın geçmesini beklemek de bir zaferdir.
Sadece nefes almaya devam etmek bile o karanlığa karşı bir direniştir. Ve fırtına dindiğinde Profesör Lupin'in Harry'e ne verdiğini hatırlıyor musunuz? Bir parça çikolata. Ve şöyle der: "Bunu ye, iyi gelecektir." Bu sadece bir film karesi değil, biyolojik bir gerçektir. Çikolata, beyindeki serotonini tetikler. Depresyonun o dondurucu soğuğunda, Patronus büyüsünü yapacak gücü bulmadan önce, bazen sadece o bir parça çikolataya, yani kendinize göstereceğiniz küçük bir şefkate ihtiyacınız vardır. Peki o karanlık sonsuza kadar sürer mi? Filmde onları kovmanın tek yolu vardır. Patronus büyüsü. Ama asayı sallamak yetmez. Bu bir anda olan bir mucize değildir. Zorlu bir antrenmandır. Düşersiniz, bayılırsınız, tekrar denersiniz. Viktor Frankl, yaşamak için bir nedeni olan her türlü nasıla katlanır der. Belki şu an ruh emiciler etrafınızı sarmış olabilir. Camlarınız buz tutmuş olabilir. Ama unutmayın, Patronus dışarıdan gelmez. O ışık zaten sizin içinizdedir. Karanlık ne kadar yoğunsa, yakacağınız o tek bir mum o kadar parlak görünür. Işığı yakmaktan vazgeçmeyin.